Çok güzel bir tatlı Candan abla.
Afiyet olsun. Öykü, ben sana bir şey soracağım. Sen nereye gittin bugün?
Kedilere gittim dedim ya. Sonra da dönerken işte bir anda kaybettim yolu.
Benim tanıdığım Öykü çoktan bütün sokak isimlerini ezberlemişti.
Ezberleyemedim işte.
Öykü, bak baban gerçekten çok korktu bugün. O seni çok seviyor, çok merak ediyor. Yani bak gece gündüz çalışıyor sana daha iyi bir hayat sunabilmek için. Onu üzme, tamam mı?